İyi akşamlar sevgili aslan burçları ve yükselen aslan burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizler neler bekliyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. İki güne kadar sanki ayın 15'inden sonraki dönemde bu bir deve kuşuna benziyordu. Parçalandı. Sonra böyle bir anka kuşuna dönüştü. İki güne kadar sanki epeydir bir şeyler bekliyorsunuz. Silahı görüyorsunuz burada. Beklediğinize değecek büyük olumlu sonuçlar ve olumlu haberler, artık kalpten istediğiniz her ne var ise ayın 15'inden sonraki dönemde gerçekten beklediğinize değecek çok büyük mutluluklarınızın olduğunu görüyorum. Sanki kapalı olan bütün yolların, bakın görüyor musunuz? Yol kısa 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 kısa, sonra bir de uzun bir yol, böyle bazılarının yol kat ettiğini görüyorum. Yani koşuşturmacanızın sonucunda bakın yine burada da bir atın üzerine böyle sanki uçar bir hızla giden bir at çıkmış burada. Atın üzerinde bir erkek. Yani demek istiyorum ki muradınıza ayın 15'inden sonraki dönemde ermeye başladığınızı görüyorum. Gelen haberler, sanki gelen bu haberler kısmet getiriyor size, rızk getiriyor. Yani bu işsel anlamda eğer ki var ise beklentileriniz, bakın balıkları görüyorsunuz, rızk kapınız açılmış. İşsel anlamda her ne beklentiniz var ise, gerek geçiş, terfi, yükseliş, kadro, gerek kendi işinizi yapma, gerek beklediğiniz bir yerlerden belki para da olabilir. Paraların haberlerini de alabilirsiniz. Yani demek istiyorum ki ayın 15'inden sonraki dönemde belki çoktandır beklediğinize, yaşadığınız belki sıkıntılara bile değecek çok büyük mutluluk ve o mutluluğun başarı, böyle zafer getirdiğini görüyorum. Hatta bakın şurada küçücük bir koçu görüyor musunuz? Bazılarının da adakları var. Adaklarını yerine getirdiğini görüyorum. Yani yarından itibaren 3. ayın içerisinde de sanki bayraklı kapılarda ne beklentiniz var ise 3. ayın içerisinde gerek mahkemelik davalarınız, gerek yine devlet kapısında atama gibi beklentileriniz var ise bunların da 3. ayın içerisinde gerçekleşeceğini görüyorum arkadaşlar.
Ve gerçekten beklenilene değecek büyük gelişmeler var. Bakalım ne çıkacak. Sürpriz şekilde böyle sanki beklenmedik adımlar, beklenmedik kararlar bir anda böyle hayatınızla alakalı, geleceğinizle alakalı kendi alacağınız sürpriz kararlarınızın olduğunu görüyorum. Yeni yeni karşınıza çıkan büyük fırsatlar ve sanki onları da değerlendiriyorsunuz. Bakın yine şurada da bembeyaz bir at çıkmış. At murada ermek demektir. İnşallah. Hadi bakalım yarından itibaren inşallah çok büyük göz aydınları ve muradınıza sanki bir bir erdiğinizi görüyorum. Bakın göz aydınları ve toplu toplu paralar çıkmış. Burada da büyük bir zafer, birilerinin meşalesinin yandığını görüyorum. Bir de böyle karşınıza çıkan fırsatların sizi kariyerinizde de böyle geleceğinizle, eğitim ve kariyerle alakalı o düşünceleriniz, fikirleriniz, beklentileriniz ne ise karşınıza çıkan fırsatlar sanki onlarla da alakalı ve çok büyük zaferler getirebilir. Belki sizin beklediğinizden daha büyük zaferler. Burada örtülü bir kadın çıkmış, olgun bir kadının birileri için dua ettiğini görüyorum. Allah'ım herkesin duasını kabul etsin. Yine burada göz aydınlar çıkmış. Burada da bir araba çıkmış. Araba hayali olan her kimse. Bakın aslında şurada bir Yunus balığı, şöyle Yunus balığı var aslında. Yine söylüyorum, gerçekten kısmetiniz açılmış. Özellikle yarından itibaren tam olarak açıldığına sizler de şahit olabilirsiniz. Yani demek istiyorum ki artık yüzünüz gülecek. Siz de rahat bir nefes alacaksınız. Yarından sonraki dönemde hiç böyle umudunuzu kestiğiniz yerlerden bilene büyük mutluluklar gelebilir. Bakın her yerde de elini açık dua eden insanlar çıkmış. Artık aydınlığa çıkıyorsunuz. İnşallah beklediğiniz gücünüzü elinize alacaksınız ki zaten aslan başlı başına güç demek. Merhametinizin ve emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız inşallah diyorum. Bu iki kartı da açalım. Yalnız etrafınızda iyi zannettiğiniz kötü insanlar da var. Onlara dikkat ederseniz iyi olur ama gerçek yüzleri de zaten ortada çıkacak. Yarından itibaren, ayın 15'inden itibaren kutlamalar, büyük büyük kutlamalarınızın olduğunu görüyorum.
Ayın yine 18'in ayın 18 ve 24'ünden 25'inden itibaren özellikle yine parasal anlamda da bir hayatınızda hareketlenmelerin olduğunu görüyorum. Çoktandır, çoktandır bitmeyen, böyle uzayan o süreçler, bitmeyen işleriniz, belki bitmeyen mahkemeler, yani bir böyle bir sonuçlanma öyle söyleyeyim. Ya da çoktandır işte bir mal davası vardır da uzamıştır, uzamıştır, bitmemiştir. Bitmeyip ama sizi sıkıntıya sokan her ne var ise onlardan da artık tamamen kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Parasal konuda da yine diyorum, ayın 18 ve 24'ünden itibaren tam olarak daha iyi açılıyorsunuz. Ve artık böyle kafanıza gelecekle alakalı daha büyük kararlarla, daha büyük böyle ciddiyet, daha büyük bir ilerleme ama tam olarak yine 3. ayın içerisinde bayağı bir rahatlamış, feraha çıkmış, muradınıza ermiş görüyorum sizleri. İnşallah kurban olduğum Allah'ım var ya, her ne ise kalbinizdeki, elinizdeki saklı dualarınız kurban olduğum Allah'ım kabul etsin ve tez zamanda da gönlünüze göre versin diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kurban olduğum Allah bütün yollarınızı açsın diyorum. Ardına kadar bütün kapılar açılsın inşallah diyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.